Karadeniz demek hamsi demek. Ordu da Karadeniz'in bir ili, hem de en şirin, en güzel ili. Burada da epey hamsi balığı avlayan veya balık avlayan balıkçılarımız var. Ve severek tüketilen bir balık türü hamsi. Hatta bu Karadeniz'de hamsiye balık demezler, hamsi derler. Levrek veya benzeri birçok balık türleri var burada. Çinekop, lüfer. Onlara balık diyorlar. Ancak hamsiye balık demezler, hamsi derler.
Protokolün katılımlarıyla hem şehir bütünleşmesi hem öğrencilerin farklı kültürlerden gelen bu öğrencilerin hiç olmazsa buradaki halk oyunlarından tutun, hamsi yemelerinden tutun bir arada olmaları, bir final öncesinde bir es vermeleri, bir dinlenme yapmaları bizi de fevkalade mutlu ediyor.
Bu etkinliği, bu organizasyonu düzenleyen tüm herkese teşekkür ederim. Birçok arkadaşla burada kaynaşmamız ve bu etkinlik sayesinde hem buranın kültürüyle kaynaşmamız, hamsiye doymamız gerçekten güzel bir şey. Herkese teşekkür ederim.